Hepinize merhaba. Güzel bir gün geçirmenizi temenni ederim. Süper Lig'de 31. hafta başladı ve Galatasaray liderliğini pekiştiren bir galibiyet aldı. Hatayspor maçında her ne kadar oyunu olarak eleştirsek de galip gelmek çok önemliydi. Hele de bu ortamda galip gelmek çok önemliydi. Bence Fernando Muslera ve Mauro Icardi'nin maç sonrası yaptığı açıklamalar ve verdiği mesajlar önemsenmeli, ön plana çıkartılmalı. Mauro Icardi hiç kimse bizim yaptığımız işi yok sayamaz dedi ve böylece saha dışına taşırılmaya çalışılan şampiyonlukları, sanki şampiyonluklar, özellikle de Galatasaray'ın kazandığı şampiyonluklar hep Fenerbahçe'ye yapılmış haksızlıklar çerçevesinde kazanılmış, saha dışında kazanılmış şampiyonluklar gibi oluşturulmaya çalışan algılara da net yanıt verdi. Çünkü burada bir emek var, emeği yok sayamazsınız. Bu futbolcular bütün sezon boyunca çalışıyorlar, antrenman yapıyorlar, acı çekiyorlar, maçlarda büyük bir efor sarf ediyorlar ve şampiyonluk kazanıyorlar. Bu şampiyonluğu, bu ortaya konulan emeği ve işi kimse yok sayamaz ve herkesin rahat uyuması gerektiğini söyledi Mauro Icardi. Çünkü burada ben varım dedi. Final haftalarında sahneye çıktığını biliyoruz geçen sezondan Mauro Icardi'nin. Ben bu sezonda Mauro Icardi'nin final haftalarında, yani kalan 7 haftada sahneye çıkacağını ve belirleyici oyunculardan bir tanesi olacağını düşünüyorum. Çünkü Mauro Icardi istediği zaman her ne kadar ekstra antrenmanlar yapmasa da saha içerisinde her şeyi yapabilecek doğal yeteneklere sahip. Dün bakmayın boş kaleye bir golü atamadı. Attığı golden sonra Barış Alper'in çok iyi kestiği ortaya doğru vuruşu yapamadı ama Icardi bunları affettirebilecek, bunları telafi edebilecek performansı ve gol yeteneğini gösteriyor fazlasıyla. Son vuruş açısından hiç kuşku yok ki Türkiye'nin en iyisi ve 18 gole ulaştı. Ben Icardi'nin hem gol kralı olacağını hem de Galatasaray'ı şampiyonluğa taşıyan golleri kalan 7 haftada atacağını düşünüyorum. Çok önemliydi Icardi'nin verdiği mesaj. Kimse bizim yaptığımız işi yok sayamaz ve biz son derece doğru, dürüst bir kulübüz. Emeğimizle bu şampiyonluğu kazandık. Geçen sezon şampiyonluğu kazandık. Bu sene de şampiyonluğu kazanacağız, istiyoruz demiş olması bence verilebilecek en büyük yanıtlardan bir tanesiydi. Hiç başka konulara girmeye gerek yok. Bunu söylediğiniz zaman her şey yerli yerine oturuyor. Şimdi Süper Kupa ile ilgili bir tartışma var. Bu arada Süper Kupa'ya geçmeden önce Fernando Muslera 500. maçını oynadı. Kolay değil, 500 tane maç. En az 200 tane daha maç oynayacağını düşünüyorum sözleşme uzatılırsa. Fernando Muslera gerçekten bir başarı abidesi Galatasaray'da. 6 tane şampiyonluk, 5 tane Süper Kupa, 5 tane kupa, sayısız önemli derbi galibiyeti, zaferler vesaire. Bütün bunlar çok önemli bir istatistik, çok önemli bir art yöre. Yani Fernando Muslera'nın 2011 yazından bu yana Galatasaray'da gösterdiği başarının en önemli belgeleri olarak önümüzde duruyor. Dolayısıyla onu kutlamak lazım. O da son derece değerli bir kulübüz. Önemli yöneticilere sahibiz ve bu sezonda şampiyonluğu istiyoruz diyerek aslında saha dışına taşırılmaya çalışılan ve her gün tekrarlanan bu spekülasyonlara yanıt vermiş oldu. Futbolcuların bu düşüncede olması, yani futbol takımında saha dışında yapılan bu tazyikin, bu şampiyonluk yarışı ile ilgili spekülasyonun futbol takımı tarafından farkında olunulması bence çok büyük bir önem arz ediyor. Çünkü bu Bir performans olarak sahaya yansıyabilir. Yani futbolcular yerli yabancı fark etmeksizin bunun farkındalar. Ne olup ne bittiğinin farkındalar ve sahada performans olarak bunun yanıtını verme kararlılığını gösteriyor Galatasaray futbol takımı. Mauro Icardi'nin, Muslera'nın sözlerinden biz bunu anlıyoruz net bir biçimde. Demek ki Okan Buruk Florya'da bu spekülatif ortamı saha performansına çevirebilecek doğru telkinlerde bulunmuş Galatasaraylı oyunculara ve bu da işe yarıyor. Her ne kadar Hatayspor maçında performans olarak beklentinin çok altında kalmış olsa da Galatasaray bundan sonraki maçlarda Alanya deplasmanı ile birlikte ben ligde full performans oynayacağına inanıyorum. Dün Zaha ve Hakim Ziyech oyundan çıkarılmalarına kızdılar, tepki gösterdiler. Bunu görmemek mümkün değil ama Ziyech özellikle top rakipte olduğunda hiç gözükmeyen bir oyuncu. Takım savunmasında Galatasaray'ı gerçekten yalnız bırakıyor ama top Galatasaray'daysa ve topu ayağına aldığı zaman oynayan bir oyuncu. Fakat yetmez bu. Çok daha fazlasını vermesi lazım. Ziyech eğer bu sorunu aşarsa Galatasaray'a son 7 haftada çok faydalı olur. Bundan sonra da 11'de şans bulabileceğini düşünüyorum. Bununla birlikte Zaha'nın kötü oynadığı kanaatinde değilim. Zaha belki adam geçmekte zorlandı ama topun Galatasaray'da kalması konusunda çok yardımcı oldu. Faydalı oldu bence ve takım savunması açısından da geriye dönerek, rakip kovalayarak iyi iş yaptığını düşünüyorum. Ama tabii teknik direktör Okan Buruk'un kararı, onların oyundan çıkartılması kararı. Belki Zaha Ziyech'i ilk yarıda oyundan çıkartmalıydı. Çünkü ilk yarı boyunca etkili gözükemedi ve oyundan düştüğü anlar oldu. Neyse, bunlarla ilgili kararı bir haftalık süreçte verecek Galatasaray. Pazar günü biliyorsunuz Süper Kupa var. Ben bir araştırma yaptım bu yayına girmeden önce. Süper Kupa ertelenebilir mi bir kez daha? Çünkü Fenerbahçe dün bir karar aldı. 4 tane karar aldı. Bunlardan bir tanesi Süper Kupa'ya çıkmamak. Eğer Süper Kupa makul bir tarihe verilmezse ya da yabancı hakem Süper Kupa'ya atanmazsa, bir yabancı hakem getirilmezse Süper Kupa'ya çıkmayız ya da U19 takımımızda çıkarız şeklinde bir karar aldı Fenerbahçe. Bu karara karşın Türkiye Futbol Federasyonu'nun 2-3 gün içerisinde pazar günü oynanması planlanan Süper Kupa finaliyle ilgili bir değişiklik yapmayacağını öğrendim. Bir daha değişiklik yapmayacak Türkiye Futbol Federasyonu. Şanlıurfa'ya U19 takımını gönderebilir ya da hiç takım göndermeyebilir Fenerbahçe. Bu tamamen Fenerbahçe'nin kendi ukdesinde olan bir şey. Yani Fenerbahçe'nin vereceği bir karar. Ama Galatasaray'ın kararının net olduğunu biliyorum. Galatasaray'da işte biz de jest yapalım, bu maça çıkmayalım ya da jest yapalım, biz de U19 takımımızı gönderelim demeyecek. Zaten böyle demesi bence hata olur. Çünkü bu normal koşullarda yapılabilecek bir jest olabilirdi. Ama koşullar normal değil. Son derece anormal bir süreci yaşıyoruz. Neden? Çünkü Fenerbahçe Başkanı sürekli Galatasaray'ı hedef alıyor ve Galatasaray'ın kurumsal kimliğine yönelik hakaretlerde bulunuyor. Galatasaraylı yöneticileri tehdit ediyor vesaire ve sürekli her gün açıklama yaparak sanki Galatasaray'ın bugüne kadar elde ettiği başarılar hep saha dışında lobi çalışmasıyla elde edilmiş başarılar olarak lanse ediyor. Kendi 6 yıllık başarılı olmayan başkanlık dönemini de Galatasaray düşmanlığı yaratarak, Galatasaray düşmanlığını körükleyerek Bir şekilde kapatmaya çalışıyor. Bunu çok net bir biçimde görüyoruz ve sezon sonuna kadar çok net bir biçimde görüyorum bunu. Sezon sonuna kadar bunu yineleyecek ve hemen hemen her gün, her hafta bir açıklama yapacağını düşünüyorum. Dolayısıyla bu koşullarda böyle bir davranış karşısında biz de jest yapalım, Süper Kupa finaline çıkmayalım diyeceğini hiç sanmıyorum. Galatasaray yönetiminin dememesi lazım. Benim edindiğim bilgi de ki Okan Buruk'un da açıklamasına yansıdı dün akşam. Galatasaray tam kadro olarak gidecek. Şanlıurfa'da maçın oynanmasını bekleyecek. Sahaya çıkacak. Olması gereken de bu. Sonuç itibariyle tarih işte U17 takımıyla U19 takımıyla rakip takım sahaya çıkmış diye yazmayacak. Bu Süper Kupa'nın, yani 2023 yılına ait Süper Kupa'nın hangi takım tarafından alındığını yazacak. Bence bu önemli. Eğer buna benzer davranışlar olmasaydı, yani böyle hakaret içeren sürekli düşmanlaştırıcı, insanları birbirine düşüren açıklamalar olmasaydı belki Galatasaray'da jest yapabilirdi bu durumda. Çünkü Fenerbahçe'nin bir çeyrek final maçı var. Biliyorsunuz Konferans Ligi'nde Olympiakos'ta. Ama durum öyle değil. Yani bu açıklamalar karşısında Galatasaray'ın jest yapmasını kimse beklememeli. Böyle sağduyulu olduğundan sağduyulu olduğunu varsayarak işte açıklama yapan başka takım taraftarları, başka takıma mensup insanlar da var. Ya Galatasaray'da bir jest yapsın ne olacak falan diyenler var ama ortada jest yapabilecek bir fair ortam, yani barışçıl bir ortam yok. Sürekli düşmanlaştırıcı bir söylem var. Dolayısıyla bunun karşısında jest yapmanın doğru olmadığı kanaatindeyim. Galatasaray Süper Kupa finali için Şanlıurfa'ya gidecek ve full kadrosuyla, az kadrosuyla sahada yer alacak. Bu da olması gereken bir şey bence. Bunun dışında Galatasaray'ın hazırlıkları devam edecek ve yeni sezonun içinde transfer çalışmalarının olduğunu biliyoruz. Ama şu anda en önemli şey 7 haftalık final serisi. Bu serinin en zor aşaması da bence önümüzdeki hafta oynanacak Alanyaspor deplasmanı. Sizlere daha önce de söylemiştim. Kasımpaşa ve Alanyaspor maçları Galatasaray için gerçekten çok zor geçecek demiştim. Hatayspor maçının zor geçmesi, yani dün 1-0 kazanması Galatasaray'ın rakibinden kaynaklanan bir şey değil. Hatayspor'da kutlamak lazım. Kendi gücü oranında iyi oynadı ama Galatasaray ortak etti Hatayspor'u oyuna. Dolayısıyla o maç istisnai bir maç. Ama ben Alanyaspor deplasmanının gerçekten zor geçeceğine inanıyorum. Tıpkı Kasımpaşa deplasmanında olduğu gibi. Galatasaray o maçı geçerse bence şampiyonluk yolunda yüzdesini çok daha fazla arttıracaktır. Taha Eren'den bir mesaj var. Özgür Bey iyi yayınlar. İlk like yorum benden demiş. Ali Koç'un boşuna uzun uzun konuştu. Kısa yemedi diyebilirdi diyor. İyi yayınlar Özgür abi diyor Adem Çelik. Bu arada Ali Koç dün ki kongrede artık gündemimizde ligden çekilme seçeneği yok. Bunu bir sonraki kongremize, yani Haziran'daki seçimli kongrede konuşuruz dedi. Oylama bile yaptırmadı. Oysa insanlar oraya ligden çekilme seçeneğinin de oylanacağı bir kongre olacak amacıyla, düşüncesiyle gitmişti Fenerbahçe kongre üyeleri. Bu da bence Fenerbahçe Başkanı adına büyük bir çelişki olarak duruyor. Adem, teşekkür ederim yayınla ilgili dileğinden dolayı. Ve ilgili İlgiyle takip ediyorum demiş Olcay Öztürk. Sizi yayınlarınızı severek izliyorum demiş. Çok teşekkür ederim bir kez daha. İlhan selamlar Özgür Bey, iyi yayınlar, rahat uyuduk demiş. Aynen öyle. Icardi de bunu telkin etmişti zaten. Özgür Bey iyi yayınlar diyor Emre Kuyucu. Süper Kupa finalinde Galatasaray'ın şansını nasıl görüyorsun? Son maçta futbol memnun etmedi kimseyi diyor. Galatasaray Alanyaspor maçında da farklı oynayacak. Süper Kupa maçında Fenerbahçe A takımıyla da çıksa farklı oynayacak. Şimdilik yayını noktalamak durumundayım. Bir sonraki yayınımda tekrar görüşmek dileğiyle. Mesajlarınızdan dolayı hepinize çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.